Karşımda günün galibi Çamlık takımının oyuncuları var. Zorlu mücadeleydi. İkinci yarıda oyunu çözmeyi bildiniz. Neler söylemek istersin? Sen de başlayalım kaleci.
Valla takımımız geçen seferden çok daha iyiydi. Ben de iyiydim. Arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum ve galibiyetimizi kutluyorum.
Teşekkürler.
Ben de o zaman hani arkadaşımın hani aslında hani aynı mantıkta hani aynı mantığımız oldu işte hani zaten ilk maçın şimdi hani acısını çıkartıyoruz. 5'te 5 yaptık, 6'da 5 oldu totalde. İşte sağ olsun arkadaşlarımla hani hep birlikte bir hani takımca hani ilk yarı zaten biraz hani kötü oynamamıza rağmen bir de hani takımı hızlı olmasına rağmen ikinci yarı hani
Onun yanında yok mu?
Atak yaparak çok rahat bir futbol sağladık. Bunun için arkadaşlarımı tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Biz ilk yarıda biraz fazla rahat rahat oynadık. Bu hiç işimize yaramadı yani. Çünkü bir önceki maçlarda kendimize çok güvenmiştik. Bunun da getirdiği bir şeyle biraz fazla güvendik kendimize ama ikinci yarıda birçok kez değişiklik yaptık.
Hı hı.
Bunlar işe yaradı yani, oyunu döndürmemizi sağladı. Bir ara cidden elimizden gidiyor zannettik maç ama işte çevirmeyi bildik yine. İşte Bozbay söylüyorum. Neydi takım?
Çamlık.
Çamlık. Çamlık işte emin adımlarla ilerliyor.
Teşekkürler. Teşekkürler. Sen
Maça erken başladık. Benim orada bir rakibin hatasından dolayı aldığım top ve sonunda bir gol, attığım gol var. İyi başladık. Sonra tabii gelen rahatlıktan dolayı skor dönmeye başladı. Daha sonrasında ikinci yarıda benim değişikliğim, işte Deniz'in tekrar oyuna girmesi falan filan. İyi bir galibiyetti. Üst üste galibiyetler geliyor. Bu kadar. İyi akşamlar.
Teşekkürler.